Yanımızda artı on sekiz takımın oyuncuları var beyler. İlk maçınız olmasına rağmen <laughs> farklı bir mağlubiyet aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Abi çok kötüydük bugün. Gerçekten hiç hazır değiliz turnuvaya. Arda da bugün çok kötü oynadı. Hayatında topunu oynadı. Hüseyin Hasan çok kötüydü. Kaleci zaten foloş oldu. <laughs> Abilere başarılar dilerim. Abi tebrik ederim. İyi akşamlar.
Ben özellikle Tufan abinin elini öpmek istiyorum. Bugün çok mücadele etti. Bükemediğim bileği öpeceksin. Tufan abi.
Sağ ol.
Öndeki maçlarda başarılar diliyorum abicim. İyi akşamlar.
Yanımızda ligin genç kalecilerinden Tufan Karadaş var. Tufan abi, öncelikle sizi tebrik ediyoruz. Ee, farklı bir farklı bir galibiyet. Ama onun ötesinde ben sana başka bir şey soracağım. Hani maç hakkında değerlendirmeni alalım ama bugün bir sürpriz oldu. Nasuh abi üç gol attı. İnanılır gibi bir olay değil. Onun hakkında da bir şeyler söylersen seviniriz.
Vallahi bu kıyamet alameti gibi bir şey yani. Kendinize dikkat edin bugünlerde. Yani deprem olabilir, sel, de, sel su baskını. Çok korkuyorum yani bu gece nasıl sabah olacak ben de bilmiyorum. Nasuh'un hayatta üç gol attığını doksan iki doğumluyum, yirmi yaşındayım, ilk defa gördüm yirmi senedir. Ee, arkadaşlar yeni takım kurmuşlar ama e, daha turnuvaya hazır değiller kendilerinin dediği gibi. Ama biz hazırız, yavaş yavaş eski formumuza kavuşuyoruz. Teşekkür ederim, iyi akşamlar dilerim.
Biz de size başarılar dileriz. İyi akşamlar dileriz.